Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toka Boka evimi tanıtacağım. <laughs> Tabii içi Toka Boka evi eşyaları yok. Sadece karakterleri ve kıyafetleri var. Başlayalım. İlk sayfamız böyle. Renkli bir koltuğumuz var. Böyle bir masamız var. Şöyle göstereyim. Böyle Toka Boka yastıkları var. Eşyaların böyle altı var. Yastık gibi olanları, oyuncak gibi olanları. Şöyle göstereyim. Bir tane şöyle var. Televizyonu göstereyim. Sakın kaçırma tatlı kitap seti. %500 TL. 500 indirim. Böyle sonra bunun arasında bir şey var. Haydi. Böyle. Daha var. Evet, sihirlendim. Yani burada cam var. Burada çilek. Böyle sihir yapıyor. Bu da Ceren. Hiç benzetememişim. Böyle. Arkasında şok reklamı var. Yeter artık. Şok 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 yazıyor. Bunları da bir şeyler çiziyor. Şimdi şunu sokacağım. Bir saniye. Sokup geleyim ben en iyisi. Evet arkadaşlar, koydum hepsini. Şöyle bu arada böyle oynayabiliyor. Neyse, diğer sayfamıza geçelim. Eminim ki diğer sayfalar için çok heyecanlısınızdır. Burası Melisa'nın odası. Yani Tokalar kızımız. Şöyle. Böyle bir yatağı var. Bunun yastığı vardı ama kayboldu. Kıyafeti bu arada çıkabiliyor. Tekeri biraz zor oluyor ama böyle çıkabiliyor. Sonra burada böyle Melisa yazan bir tablo var. Bu burada küçük kız. Bir tane çanta var. Okul çantası demiyorum. Niye? Çünkü başka yerlerde de kullanabilir. Bir milkshake var. Şöyle. Burada bir tane adını bilmediğim bir şey var. Bir de telefonu var kızın. Burada kitaplar var. Böyle. Hepsinin içi açılıyor. Bir de bunlar böyle ayrılabiliyor. Bunları kendim yaptım bu arada ben. Ben bunun bu kadar. Şunu da ayırayım. Bunun da galiba şeydi. Aynen boş bunda. Peter Pan'ın içi doluydu. Bu arada kitapların adını söyleyeyim size. 80 günde, bir saniye. 80 günde Dünya Seyahati diye bir kitap.
Bunun adı Tom amcanın kulübesi. Şöyle göstereyim. Bu da Peter Pan. Bunun içine bakalım. Ha, uzay kitabının içinde, uzay kitabı diye şey yapmıştım. Onun içindeydi. Şimdi Toys yazan bir kutu var. Oyuncak kutusu. Bunu kendim yapmadım, evet. Ay, kendim yaptım, evet. Pardon. Bir bebek. Bir ayıcık var. Skater'dan bir ayıcık var. Bir tane tavşan var şöyle. Bir tane keman mı, gitar mı? Keman işte. Bir tane bir ahtapot var Toca Life'ten. Böyle bir yastık oyuncağı. Yatak diye kullanıyor aslında kız. Böyle getirip burada böyle. Kızımız burada bebeğini yatırabilir. Yani ister keman, yani hayal gücüne bağlı, tam biraz saçma olabilir. Raf yapabilir bunu böyle. Sonra böyle ayıcığını oturtabilir. Kendisi oturabilir. Böyle. Neyse işte böyle. Şunu şöyle hepsini koyayım. Hepsini koyup geleyim ben. Arkadaşlar şu an şu küçük kediyi göstermeyi unutmuşum. Bu da böyle Toca Life kedisi işte. Şimdi kıyafet ayıracağız. En sevdiğim yer burası ama önce şu koltukları göstereceğim. Şöyle minik koltuklar. Şunların ikisi aslında salona geçmeliydi. Ama geçmedi. Buraya daha uyumluydu. Kırmızı bir halı yaptım. Şu da çok güzeldi. Hepsi çok güzel aslında. En sevdiğim yer evde. Bayağı bir şey var çünkü daha içinde. Bakın. Toca Life kısmımızı. Her gün başka bir şey gidiyorum. Hepsi çok güzel çünkü böyle ayakkabıları göstereyim. Şöyle. Burada kıyafetler var. Çok fazla. Burada şapka ve bant var. Şapkalar var yani. Evet, burası böyleydi. Şimdi annenin odasına geçeceğiz. Burada Cemre yazan bir tablo var. Çünkü annemizin adı Cemre. Şimdi şöyle bir kızımız var. Evet, sonra burada bir tane çantası var. Milkshake'i var. Burada çocuk odasında da bir tane milkshake vardı. Burada sonra böyle gözlüğü ve telefonu var. Anneyi göstereyim. Bu da annenin yatağı. Sonra annenin dolabı böyle. Annenin dolabını da çok seviyorum.
En sonunda hepsini gösterebilirim isterseniz. Ayakkabılar ve buraya sığmayan kıyafetler. Sonra saç bantları, bir tane toka, bir tane şapka ve bir tane daha bant, saç bandı. Kapatalım. Sonra diğer odaya geçelim. Arkadaşlar buraya özen vererek yapmamışım, belli oluyor zaten sandalyeler falan. Neyse zaten oturma bölümünde çok durmuyorlar. En çok burada duruyorlar. Sonra burada tabak var. Burada işi yok. Sonra burada çaydanlık var. Biraz yamamış. Bunun devamını getirecektim arkadaşlar. Bir bant alamadık, o yüzden bekliyor hala. Sonra böyle bir tane daha tabak var. Tabii ben bu tabağı kullanmıyorum. Aslında bu tabakla kullanıyorum kalpli. Sonra bir tane böyle takvim var. Güzel durdu bence. Ketçap acılı şeyler var böyle Toca Life'da bilirsiniz. Size sonra böyle bir yer var yani. Buzdolabı işte. Sonra burada böyle tıkırdan böyle meyve sebzeler var. Arkadaşlar bayağı uzun sürdü video, bu yüzden hızlı çekeceğim. Hepsini teker teker gösteremeyeceğim. Şöyle. Neyse sonra şunu Toca Life'den bilirsiniz. Şöyle. Toca Life gibi. Arkasında kek var ama şu an tek elle çıkaramıyorum, neyse. Kurabiye var. Bu arada bunların şu bir saniye kurabiyeyi göstereyim, sen söyleyeceğim. Alayım geleyim ben. Çıkardım bu arada. Şöyle. Bunları nereden buluyorsun derseniz mesela Şok'un kağıtları oluyor yani der, hani bilirsiniz. İndirimli olan şeyler gözüküyor. Yeni ürünler görünüyor. İşte o kağıtları alıyorum kapının önünden veya marketlerden. Sonra böyle kesiyorum, arkalarına bant yapıştırıyorum. Ve oluyor. Hepsini teker teker göstereceğim dediğim gibi. Bir de şöyle stickerlardan cupcake falan var. Burada bir tane dondurma var. Buzlarımız var. Buzlar çıkıyor bu arada. Dondurma işte. Arkadaşlar çöp kutusu var ama bunun içinde bir tane zaten çöpler vardı ama kaybolmuşlardı, bilmiyorum şu an. Diğer sayfamıza geçelim. Evet, burası bir oda değil, bir tuvalet. Tabii buralarda daha fazla değişiklikler yapacağım. Ekleyeceğim, boyayacağım, bir şeyler yapacağım zaten. Burası tuvalet. Kapağı kapanır yapıyordum. Ama siz bilmezsiniz çünkü ilk bebek evim. Ama bayağı aşırı bir şekilde bebek evim var. Kardeşim yanında, ona da sorabilirsiniz. Söyleyeyim ne kadar çok bebek evim olduğunu. Ben ikinci sınıftan, birinci sınıftan beri yapıyorum. Sonra şöyle.
Sonra şöyle. Arkadaşlar şöyle diş macunu, diş fırçası ve diş kutusu var. Diş fırça ve diş macunu kutusu var. Koyayım geleyim. Sonra şöyle bir tane ayna var. Dolap var. Böyle lavabo var. Sonra burada bir lavabo var. Şöyle akıyor. Burada bir tane havlu var. Bu da çıkıyor tabii ki. Böyle kurulayabiliyorsunuz. Tabii başka isterseniz başka bir bebeklerim gelir veya bunun devamı gelecek zaten. Şurada bir tane fiş var. Burada bir tane çamaşır makinesi var. Sonra burada çamaşır makinesi var böyle. Buraya deterjan koyuluyor. Bütün meler tabii bunlar resim böyle. Burada ütü masası var. Ütüyü kaybettim. Bu sayfamızda ne olsun siz karar verin isterseniz. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.